Tabii ki de bu videomuzda ee, ne oynayacağız? Şu anda e, aklım verem <laughs> vermedi çünkü bir anda başladım. Arkadaşlar tabii ki de bu videomuzda bakalım ne var diye. Hemen e, otobüs simülatör her şey var. Evet. Özel oyunlar. Bu benim arkadaşlar en sevdiğim oyunlar. <laughs> P U B G Mobile. Sonra e, Minecraft, para Minecraft. CapCut. Ben CapCut arkadaşlar böyle bir şeylere bakarım. Ee, dönerci oyunu. Şu Melon Sound. Arkadaşlar onu bir oynasam. Aha, motor oyunu. Arkadaşlar e, ben oyunumu e, şey karar verdim. P U B G Mobile'ye giriyoruz. Huu, geçelim. Evet arkadaşlar, tabii ki de P U B G Mobile'ye giriyoruz. Şu anda e, P U B G Mobile'ye girdik. Hemen alma. U C. Ya abi biz U C almayız. Çık. Çıkalım bakalım. Arkadaşlar. Oh, tamam, çıkalım bakalım. Evet, şimdilikle girdik. Acaba oyunda mıdır? Yok, oyunda değil. Hyper mi? He. Arkadaşlar var ya. Bra. Arkadaşlar hemen oyunumuza girip de geçelim. Hu. Evet arkadaşlar geçtik. Hmm. Hmm. Bir şey yemiyorum. Bir yerim kanamış la. Ses de kısayım bari. Şu anda arkadaşlar kulaklıkla video çekiyorum görünüyor. Heh. Yani <laughs> şu anda köydeyiz. Üstüm başarayım arkadaşlar.
يا يا رب.
Ya Rabbi. Adam ya Rabbi derken videoda çıkan bir
حق العتالة برا يا جماعة، يا جماعة.
Allahümme salli ala ilah. Bismillah diyelim ve geçelim. Uuu. Arkadaşlar ee, azıcık doğalı bir oyun oynayacağız. Ve de geçelim. İyi günler. Kolay günler. Hadi ben geçiyorum. Ay. O geçemedim. Geç. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi bir şey diyeceğim. Arkadaşlar e, tabii ki de e, neydi? Hani e, Oğuz Talha Roblox kanalım var benim. Onda arkadaşlar e, onda da abim var. Abimin küçüklüğü. Onu izlemeyi unutmayın.
Uh, don't jump, abeg.
Orada abimin küçüklüğü var. Abi
Don't jump.
Arkadaşlar abimin orada küçüklüğü var. Onu da görmeyi unutmayın. Orada da benim bir tane videoları var. Orada da benim bebek sesim geliyor. Ey. Küçüklük sesim geliyor. Ee, bu arada o, kanal, o, o kanalda video izlemeyi unutmayın. O kanalda da e, bir şeyler, videolar göndereceğim. Bu arada abimin videolarına abone olmayı unutmayın. Abim de video YouTube çekiyordu işte. O da çok olmak istiyormuş da ben çekince de o gülüyordu. Onun da hayali YouTuber olmakmış. Ben, benim de öyle. Şimdi göreceğim onu. Bir de çaktırmıyor. Hiç çaktırmıyor. Çakala bak sen. Hemen e, nereye atlasak lan? Ay lan demeyeyim ki. <laughs> En son bismillah dedik. Ne ara lana geçtik. Oy anam anam. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah kazanırım. Aha şurada dev araba var. O arabayı alırsam ben Popoko'nun en iyisi. <laughs> Abart abart. Ayam abart. Gere teke teke çukulaka çukutaka. Digili vili vili cukala gala. Ay ben dengesiz biniyorum da arkadaşlar arabaya. Ay. <laughs> Oo, hadi hadi gel gel gel. Arkadaşlar söylüyorsunuz ki bu araba daha iyi. Ben bu arabayı seviyorum. Çünkü korunacak bir araba. Yani bunda hiç kimse beni vuramaz. Bir de adamları çok rahat ezerim. Her şeyin de üstünden çok rahat geçerim. Bakın gördünüz mü? Her yere de tırmanabilirim. O yüzden öneriyorum ki bence bu arabayı alın. Korunabilirsiniz. Bakın burada bir adam var. Onu ezmek için bu çok güzel bir yöntem. Ana. Hayat şaşırtır hep zaten. <laughs> Ya ben de var ya. Bu. Arkadaşlar ee, atlıyoruz tabii ki de. Bir özlemişim ha P U B G oynamayı. Hiç o video çekmiyorum P U B G videosu. Ee, bugünlük çekeceğim. Şimdi de arkadaşlar şu anda e, tabii köydeyiz yani fındık toplamıyoruz demeyin. Ben topluyorum. Şu anda eve geldik, yemek dediler. Ben yemek yiyemiyorum. Video çek. Yok ya, çok uzun çekmeyeceğim arkadaşlar. Yani bayağı uzun çekeceğimi sanmayın.
Şöyle on dakika çekeceğim. Sonra bitecek. Ama çok güzel bir video olacak. Çok komik olacak. Aralarda bir e, şaşırtma olur. Bak mesela kafam duvara çarpıyorum. Bu oyunda böyle e, kanama niye yok? Kafam duvara çarpıyorum. Bu da ayrı bir komiklik ama gülmeyen vardır ha. Tek bebekler gülmüştür. Bebekler izliyorsa. Bebekler de yoktur bence. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar e, abone olup da para kazanıyor, kaz, kazanıyorum sanmayın çünkü kazanmıyorum. Ama büyüyünce belki kazanırım. Abone olun da kazanayım bari. Ben de zengin olayım. Ben de bu işte. Kazanıyorum ki. Neyse büyüyünce öğreniriz. Ya da kazanılmıyorsa da iyilik yaparım size. Video izlersiniz. Sıkıldığınızda. Oo, ama abone de olun. Ayrı bir şey. Neden abone olmak var ki? Para ver, para olmuyorsa abone olmak ne alaka? E paralı mı abone olmak? Ne olacak abone olsun. Evet daha küçüğüm ben. yedi, yedi mi yaşındayım? sekize mi gireceğim? dokuz ay kaldı sekize girmeme. Arkadaşlar V R gözlük videoları da çekeceğimdir. O yüzden ee, beklemede kalın. sekiz yaşında babişim bana V R gözlük alacakmış. Ne değişik bir şey değil mi arkadaşlar? Ananı avradını ya. İndirdim de. Gönlüm almadı ya. Canım da azdı ya. Ananı. Eksi yedi. Ya ananı. Arkadaşlar yeni bir oyun. Arkadaşlar yanlış kapattım ya. Bu oyun iğrenç bir oyun. Bir, iğrenç değil de hiç güzel bir oyun değil. Ben sileceğim oyun. Hiç oynamıyorum. Arkadaşlar ee, başka bir oyuna geç. Arkadaşlar benim bir kere oynadığım bir oyuna geçiyoruz. Bu oyun. Ee, bu oyunda çok gerçekçi çarpmalar var böyle. Çarpıyorsun tok diye kırılıyor araba. Geçelim. Şöyle sitesi dünya. Hmm. Neresi? Açık dünya. Açık dünya. Merkez. Merkeze girdim. O, oha. Oha arabaya bak. Arabanın ee, şeyi açıklığı video arkadaş internet de açık. Arkadaşlar ben şu arabayı alıyorum. Willy Willy.
Of, arabanın sesi bak. Oo, oha. Kırdık, kırdık, kırdık. Abi yüze bakar mısınız? Bu hala gidiyor mu? Vallahi da gidiyor. Başka bir şey arabaya geçiyoruz. Şunu istiyorum. Ne? Ya bu arabayı istemiyorum. Ben bunu isterim. Arkadaşlar bu çok güçlü bir araba. Hadi bakın. Buradan geçtik. Aa, ezilmedik. Çok iyi. Ama çarpacağız galiba. Oo, çok sert, çok sert vurduk. Arabaya bakın ya. Araba kaç milyondur bu araba? Milyon değil midir lan bu araba? Milyondur bu araba. Şöyle söyleyeyim ya. Oha oha. Dur dur. Yeni bir arabaya geçelim. Şu araba, bu araba da güzel bir araba arkadaşlar. Ona benzer. Evet, araba girdik oyuna. Oyuna girdik de reklam var. Evet, çıktık. Hadi kasıyor. He. Kazıyorum. Korkunç oyunlara bakmayın arkadaşlar. Yanda. Çık çık. Willy Will. Bu da arkadaşlar aynı bir araba ama bu daha güzel. Bu daha hızlı bir şey yani. Bir anda çıkıyor. Yavaşla yavaşla yavaşla. Bir bununla çıkmazsın ya. Hızlı mı geçmemiz gerek bu araba? Brr. Bence bu yine gider ya. Ha.
Arkadaşlar ben yeni oyuna geçeceğim. Vallahi bu oyun sarmadı. Geçiyoruz vallahi. Arkadaşlar çok güzel bir oyuna girdim. Bunda e, dövüş çok güzeldir. Bu oyunu ee, <laughs> on dakika video çekeceğim dedim. Böyle video çektim ya. Neyse şöyle on dörtte bitireceğim. Bir dakika çekeceğim ya. Yok. on altıda bitiriyorum arkadaşlar. iki dakika. Ee, arkadaşlar şimdi geçelim. Abi ben... Oğlum bu ne? What the hell? Abi ölmüyor da. Bu ne oğlum? Ee, arkadaşlar ee, oyunda böyle bir şeyi bulduk. Bunun saplandı da çok ölmüyor. Heh, öldü. Aa, abi ben sana yan soktum buna da bıçağı bıçağı. Oha adam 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 a, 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 adam ha öldü. Arkadaşlar istersen buraya bakma. Ne, ne oldu? Anlamadık. Bat varmış burada, Batman. Aha testere. Keser bu. Keser, döner. Harcar. Oğlum bu balonu keser mi ulan? Lan. Oğlum bu. Aa.
Anan bu oğlum testere oğlum hadi. Bu nasıl bir şey? Testere mi? Ben biliyorum ya. Testere daha iyidir. Oha oha. Tamam tamam hadi. Hadi iyi. İkisi de kesici makine ya. Uf. İnsan getirsek arasında bir insan var. Şimdi buna sence ne olacak? Bilirsiniz zaten. Şöyle kılıcımıza girelim. Testeremizi alalım. Ve çalıştıralım. Bakalım ne olacak. Azıcık öldürelim. Oha, adam iskeletis oldu. Oha. Ana. Kızdırıyor kafayı. Kesmiyor insanı bu. Kesmiyor bu insanı. O kesiyor. Ama testere fena keser. Bu yavaş kesiyor ama testere fena kesiyor. Testere daha güçlü. Testere ağacı kesiyor bunu. Ve o içine doğru çekiliyor. Arkadaşlar videomuzun da sonuna gelelim. Huu. Arkadaşlar videomuzun da, da sonuna gelelim. Aa, kafam. Aa! Arkadaşlar yanlışlıkla durdurdum ve videomuzun sonuna gelelim. Aa, P U B G Mobile bye bye.